15 abone özel OnlyWord Rol SS nasıl editlenir?
İşte Valheim tarzı bir oyun.
Minecraft yani.
Valheim'le aynı neredeyse de. MMORPG tek fark.
Anladın mı espriyi?
Salak gitti oraya, Allah'ım yarabbim, geri zekalı ya.
Tedavi rolünde Mı?
Ben yine düştüm bu arada.
Aydın var.
Zenya şu Molly'ni banlasana ya.
264.
Oğlum ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
385'i banlasana.
Havada.
385 hepimizi düşürdük.
Eşeğe bak, eşeğe geldi benim bize.
Son tatlı güldüm Naciye.
Dayı kanka ben sinirlenip bir defa
Oo! Beko.
Kardeşim biz buna Ralph Davenport Top Manager deriz.
Destek sinyali ne için onu sorsana.
Hemen sorayım.
Kod 7 o.
Kod 7 mi? Tamam madem.
Kod 7. Ne?
Kod 4.
Kod 7 nerede? Başım döndü amına koyayım.
Buradaki CCTV kaldırıldı mı? İçeride var mı?
Bakayım.
Ne oluyor lan?
Abi ne oluyor?
Manyak amına koyayım ya.
Girdim bile.
Yedin ağzına. LoL'ün dosyası var ama LoL'ün kendisi yok amına koyayım. Bu ne?
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Ne oldu anne, ne oldu?
Ananı
Kokoreçle ilgili slide ne alaka?
Salak.
Bana dalga mı geçiyorsunuz? Anne Rina lütfen gider misin?